Arkadaşlar bu videomuzda doğal markam Roza için, gül hastalığı için ürettiğimiz ürünümüzden, ürünümüzün kullanımından bahsedeceğim. Arkadaşlar bu ürün özellikle içeriğinde bulunan yulaf ekstraktı, beta glukan ekstraktı sayesinde hani gül hastalarında cilt tabakası çok hasar görür, incelir, zayıflar. Onu kuvvetlendirmemiz gerekir. Bunun için içerisine yulaf ekstraktı ve beta glukan ekstraktı koyduk. Bununla birlikte içerisine bir madde var ki tamamen yine doğal ve organiktir. Sakkarit izomerat. En önemli özelliği cildin içerisinde nemi çok güzel tutar arkadaşlar ki gül hastalıklarının en büyük problem budur. Ve cildin onarımına inflamasyonlar oluyor. Cilt yüzeyinde sivilcelenmeler oluyor, ağrılar, yangılar oluyor. O yangıların hafifletilmesine yardımcı olur. Ayrıca sedef ve egzama problemi yaşayan kişilerde de o cilt neminin e, gideril, e, toparlanmasına ve cildin e, o hassasiyetinin de giderilmesinde çok güzel dönüşler almaktayız. Ayrıca çocuklarda pişik problemlerinde bebeklerin cildi çok hassastır. O durumlarda da kullanabilirsiniz. Sabah akşam cilde nemlendirici olarak sürüyoruz. Bu düzenli olarak kullanım ama gün içerisinde ihtiyaç duydukça cildinize nem, nem ihtiyacı varsa kullanabilirsiniz. Hepinize şifa olsun.